Orta Doğu'da kriz kapıda, dünya adeta nefesini tutmuş bekliyor. İşte bu son dakika başlığı ABD ve İran arasındaki o inanılmaz gerilimi özetliyor aslında. Peki dünya yeni bir çatışmaya gerçekten ne kadar yakın? Gelin o kritik son saatlere bir bakalım. Ve tüm gözler Ankara'da. Savaşın önlenmesi için son bir diplomatik çaba var. Sadece birkaç günde gerilim nasıl tırmandı görüyorsunuz. Trump'ın o devasa armada açıklaması her şeyi hızlandırdı. Peki bu iki ülke nasıl oldu da savaşın eşiğine geldi? Aslında her şey İran'ın içinde başladı. Bu gördüğünüz rakam, Aralık'ta başlayan protestolarda hayatını kaybedenlerin tahmini sayısı. Rejimi sarsan bir kriz bu. Son Şah'ın oğlu gibi muhalif figürler de bu ortamda rejim değişikliği çağrısı yapıyor. Ama krizin bir de nükleer boyutu var. Trump da zaten odağını protestolardan nükleer programa çevirdi. Trump'ın bu tehdidi de boş değil, 2025'te İran'ın nükleer tesislerine yapılan bir saldırıya gönderme yapıyor. İşte Washington'ın masadaki dört temel talebi, nükleer program ve füzeler başı çekiyor. Bu tehditlerin arkasını doldurmak için ABD bölgeye muazzam bir askeri güç yığdı. Rakamlara bir bakalım. Yaklaşık 50 bin Amerikan askeri şu anda Orta Doğu genelinde konuşlanmış durumda. Basra Körfezi ve Umman Denizi'nde devasa bir donanma hazır bekliyor. İki uçak gemisi grubu da orada. Tarafların askeri güçleri de dengeleri değiştiriyor. Bir yanda teknoloji, diğer yanda füzeler ve SİHA'lar. Bu durum İran'ı zor bir seçimle baş başa bırakıyor. Savaş mı yoksa taviz vermek mi? Tahran'dan gelen bilgilere göre rejim taviz vermektense savaşı daha az maliyetli bir seçenek olarak görüyor. İranlı yetkililer de net, silahlı kuvvetlerimiz parmakları tetikte hazır bekliyor diyorlar. Peki parmaklar tetikteyken diplomasiye yer var mı? Ankara'da zaman daralırken cevap belirsizliğini koruyor.